Nasıl plan yapmalıyım? Arkadaşlar, çalışma sistemimizde plan çok önemli. Çünkü planlı, sistemli, düzenli olan öğrenciler kesinlikle çok daha başarılıdırlar. Yalnız şunu söylemek gerekiyor. Herkesin kendine göre bir tarzı, tavrı vardır. Yani açıkçası hani teşbihte hata olmaz, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Öncelikle plan yaparken hazır reçetesi yok bunun. Planı kendimize göre yapmak zorundayız. Çünkü kimisi geceleyin ders çalışmayı daha çok sever. Kimisi sabahın ilk saatlerinde, kimisi akşamüstü, kimi yemek yedikten sonra, kimi uykusunu aldıktan sonra. O yüzden planlar kişiye göre değişir. O yüzden şunu yapmamız gerekiyor. Günlük plan çıkarırken kesinlikle şöyle bir hataya düşmememiz gerekiyor. Pazartesi kesin başlıyorum. Bu hafta sonu kesin başlıyorum. Ayın birinde kesin başlıyorum. Ve genellikle de planlar yapılırken abartılı şekilde pazartesi günü beş yüz soru çözeceğim. Salı günü bin tane soru çözeceğim, arttıracağım şeklinde. İşte plan böyle değil. Özellikle işin gerçek kısmına bakmak gerekiyor. Biz gerçekte ne yaptık? Yani kısacası son bir hafta içinde neler yaptığımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani siz bir önceki pazartesi topu topu on soru çözmüşseniz bir sonraki pazartesi için beş yüz soru çözeceğim diye plan yaptığınız takdirde bu çok hayalci olur. Hayalci olabileceği gibi bunu yapamadığınız takdirde moral bozukluğuna yol açacaktır. Önce şu soruya cevap verin. Geçen hafta bugün ne yaptım? Eğer on soru sor, on soru çözmüşseniz, bir saat kitap okumuşsanız bu on soruyu elli soruya ilk etapta çıkarmanız gerekiyor. iki saat, bir saatlik ders çalışmanız varsa bunu iki saate çıkarmanız gerekiyor ve bunu peyderpey arttırmanız gerekiyor. Yoksa kesinlikle gerçekçi olmayan, etraftan görerek, duyarak, başkalarından bakarak yapacağınız, hırsla başlayacağınız, çok büyük iştahla başlayacağınız planların hiçbiri yerine gelmediği takdirde her pazartesi yeniden plan yaparsınız. O yüzden planınızın bir defa gerçekçi olması gerekiyor. Gerçekçi olması gerekmesi, gerçekçi olması için de ne yaptım? O ne yaptığınızdan yola çıkarak ne yapacağım sorusuna cevap vererek planınızı ve bu yapmış olduğunuz planı bir uzmana veya herhangi bir rehber öğretmene, herhangi bir öğretmene, bilen kişiye veya çalışkan bir arkadaşınıza göstererek bu plan olmuş mu ve bunu uyguladım biçiminde gösterdiğiniz zaman bu size çok büyük moral motivasyon sağlayacaktır ve bunu aşama aşama arttırma şansınız olacaktır. O yüzden plan yaparken özellikle gerçekçi bir plan yapmak çok önemlidir.